Günaydın örümcek kız. Günaydın. Hı? Örümcek kız? Örümcek çocuk. Allah Allah, nereye gittiniz ya? Dur bakayım, dışarıda top mu oynuyorsunuz? Hı? Burada da değilsiniz. Ben örümcek kız ve örümcek çocuk burada değilse ben neden Aydın'ın evinin yanındayım? Tabii Aydın'a gideyim. Aydın'ın evinin neden yanındayım? Aydın orada mısın? Tık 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 tık. Efendim. Evet ya. Ya sen de git ya. Allah Allah. Efendim Ferit. Ya benim ailem kayıp da. Benim senin evinin yanı. Senin evinin yanında benim evim. Allah Allah, gerçekten yanında mı? Dur bakayım. <laughs> Allah Allah, gerçekten yanında ya. Bak Tarık'ın evi de orada. Evet ya. Ya uf. Yeni mi uyandın sen bir de? Evet, yeni uyandım ya. Ve senin evinin yanında görmedim ben seni. Hadi bay bay, ben bir şey bilmiyorum. Ben uyuyacağım ya. Adam gelmiş bir de T kapımın dibine geliyor ya. Adam bak ya. Bana yardım etmeden gidiyor. Neyse, Tarık'la bir konuşmam lazım. Tarık, Tarık orada mısın? Tarık, yardımına ihtiyacım var Tarık. Tık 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 tık. He? Tarık da yok. Kapıyı açmıyor. Tık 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 tık. Allah Allah. Hı? Tarık da yok. Allah Allah, burada televizyon izlerdi. Hı? Televizyon da açık. Allah Allah. Allah. Yoksa uyuyor mu ya? Uyumuyor. Allah Allah.
<laughs> Ailem nerede? <laughs> Bir de Abbas'ın evi yok. <laughs> Eski evime gireyim bari. Abbas ve Tarık ve örümcek kız ve örümcek o çocuk onun içindeler eski evime. <laughs> Yoklar. <laughs> Eski yatağım da duruyor. Aa, of. Düştüm ya. Ay. Lan. Bir rapor alayım ya. Ya alamıyorum. <laughs> Ailem kayıp. Bulan var mı? <laughs> Örümcek çocuk Tarık. Örümcek kız Tarık. Örümcek çocuk Abbas. Neredesiniz? <laughs> Örümcek kız ve örümcek çocuk yoklar. <laughs> Bakayım birazcık odamda ağlayacağım. <laughs> Bari birazcık odamda ağlayayım. <laughs> Neredesiniz ya? Nereye gittiniz siz? <laughs> Herkese sordum ya. <laughs> <laughs> Yeter artık ya. Neredesiniz ya? Neredesiniz ya? Alt katlarda. Acaba yani Bodrum'da. Yok, orada da değiller. Gel. <laughs> Neredesiniz ya? Neredesiniz ya? Bodrum katında da değiller ya. Bunlar nerede ya? Of. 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 Hatta bu da çok güzel bir şaka yaptı, değil mi? Evet evet, çok güzel şakaydı. Ya Tarık abi ya. Şöyle oturtmayı bırak artık. Ya tamam. Ya. Tutamadım alt tarafı. Neyse. Hadi şaka yaptığımızı. Sen de git yapıyorsun öyle. Hadi ona şaka yaptığımızı söyleyelim. Açıklayalım. Hadi tık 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 tık. <laughs> Çok güzel, çok çok sevinecek. <laughs> Kim o? Kim o? <laughs> Hoş. Siz kimsiniz ya?
Aşkım bizi tanımadın mı? Aa, hatırladım. Ama siz kaçırılmıyor muydunuz? Aşkım bir şaka yapayım dedik ya. <laughs> Hadi gelin içeri. Aşkım şaka komik miydi? <laughs> Hiç komik değildi. Neyse ben işe gidiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şaka yapma sırası bende. Arkadaşlar koyunun yüzüne bakın. Koyunun yüzüne. Abi başka bir hayvan. O koyun bu. Hemen şöyle Aydın'ın evine gidelim. Ding dong, ding dong, ding dong. Çok lezzetli ya. Ding dong, ding dong. O kim ya? Neyse. Kim o? Benim, benim. Efendim Feritet. Ya Aydın. Ailem bana şaka yapmış. Hiç komik değil ya. Bana yardım eder misin? He, tamam yardım ederim. Tamam. Yemeğimi dolaba koyayım geliyorum. Yemeğimi dolaba koyuyorum. Bakayım. Bum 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 bum. Tamam. Hadi gel gidelim. Ferited emin misin bundan? Eminim eminim eminim. Hadi gel gidelim. Marketçiye.
Hadi, hadi gel Aydın. Marketçiden bir şey isteyelim. Hadi gece oldu. Merhaba marketçi abi. Ha ha, ne diyorsun? Ne istiyorsunuz benden? Ya bir de görünmezlik pelerini verir misin ya? Ferited istiyor da örümcek kıza şaka yapmışlar. Ha ha, ama birazcık pahalı olabilir. Neyse. Alın. Bunun ücreti 2000 TL. Buyurun. Sağ olun. Hadi gelin. Gidelim. Hadi tamam, hadi gidelim. Hemen örtük. Örtük şu anda. Ha ha ha. Şimdi ay, o neydi? O neydi? Ay. Hayır, o neydi? O neydi? Öyle. Tam diyecektim.